Beyiniz size fetihlerden ne kadar ganimet verir?
Biz rızayı ilahi için gaza ederiz. Ganimet hesabı etmeyiz.
Anadolu'nun aç topraklarından ne alacaksınız zaten?
Siz ülkeler fethedersiniz de ne olur? Gittiğiniz yere yıkım, korku götürürsünüz. Sizin adınız elbet silinecek. Bizim kutlu davamız baki kalacak.
Beyiniz sizi doyuramadığı için kendinizi bunlarla avutursunuz. Ama merak etmeyin, hanımız sizin de topraklarınızda bir gelsin hele. Akıllı olursanız siz de onun getirdiği zenginliklerden nasiplenirsiniz. Adam akıllı savaşçılara dönersiniz.
Nökerler! Ertuğrul Bey'in alpları mısınız siz?
Öyleyiz çok şükür.
Sen de kim olursun?
Ben Kutlubay. Ben de sizin gibi Türk'üm. Ögeday Han'ın ordusundaki komutanlardan biriyim.
Ne işin vardır Moğol ordusunda vakit?
Cihanı fethetmek, şan, şöhret. Benim gibi daha nice Türk vardır hanımın ordusunda. Karakurum'dan Tebriz'e kadar bütün obalardaki Türk alpları bize katılır.
Evelallah Anadolu'da hala Türk alpleri hakimdir.
Onlar da Ögeday Han'ın ordusuna katılmak için can atarlar. Anadolu'daki bütün alplar bizim nökerimiz olacak. Şimdi biraz dinlenin. Gene geleceğim konuşmaya.